Çok değerli basın mensupları, bugün yine gündemi değerlendirmek üzere aranızda bulunuyoruz. Elbette ki son birkaç gün içerisindeki gelişmeleri değerlendirme imkanı bulacağız bugün de. Birincisi, Karadeniz Tahıl Girişimi'nin Birleşmiş Milletler Başkanlığı'nda yeniden İstanbul'da toplanmasının zaruretine değinmek istiyoruz. Elbette ki bu Disney Plus'la ilgili de bir açıklamamız olacak ve geçen haftalarda da üzerini basa basa belirttiğimiz İsveç'teki Kur'an-ı Kerim'i yakma eylemiyle ilgili yeniden birkaç gün önce tezahür eden eylemlerle ilgili de kısaca değinmek istiyoruz. Rusya Federasyonu Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna topraklarını işgale yönelmesinden sonra harekete geçen ABD ve müttefiklerinin Ukrayna ile birçok alanda dayanışma içerisine girerek Kafkasya üzerindeki siyasi ve askeri amaçlarına ulaşmaya çalışmaları en nihayetinde çözüm yollarını zorlaştırdığı gibi çözümsüzlüğü de beraberinde getirmiş oldu. Hal böyleyken 22 Temmuz 2022'de Rusya ve Ukrayna arasında Türkiye ve Birleşmiş Milletler'in arabuluculuğunda kargo gemilerinin Karadeniz'de 310 deniz mili uzunluğunda ve 3 deniz mili genişliğindeki bir koridor boyunca seyretmesine izin veren bir anlaşma yapıldı. İstanbul'da yapılan anlaşma aynı zamanda Rus gıda ve gübresinin de küresel pazarlara ulaşmasını sağlama yönelik olan Birleşmiş Milletler planını kapsamakta idi. Batı'nın yaptırımları Rusya tarafından ihraç edilen tahıl ve gübreyi kapsam dışı bırakıyor olması söz konusu iken Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov'un ise yaptığı bir açıklamada tahıl ve gübre sevkiyatı ile ilgili ortaya çıkan ödeme, lojistik ve sigorta üzerindeki kısıtlamaların büyük engel oluşturduğuna, ayrıca Rusya'nın anlaşmadan çekilmesinin sebeplerinden birisi de Ukrayna'nın yoksul ülkelere daha fazla tahıl ihraç etmesi gerekirken batılı ülkelere yönelmesini İfade ediyordu. Rus yetkililer 17 Temmuz'da anlaşmadan bu nedenlerle geri çekildiklerini ifade etmeleri gelinen noktadaki açmazı ortaya koymaktadır. Ancak Birleşmiş Milletler Ukrayna'nın Afganistan, Cibuti, Etiyopya, Kenya, Somali, Sudan ve Yemen'e insani yardım olarak gönderilen Dünya Gıda Programı'na 725 bin ton tahıl tedarik ettiğini ve geçen yıl boyunca Ukrayna'nın Dünya Gıda Programı'nın tüm tahıl ihtiyacının %80'inden fazlasını sağladığını, bu oranın savaş öncesi %50 civarlarında olduğunu ifade etti. Bu anlaşmazlık hiç şüphesiz ki gıda fiyatlarının küresel ölçekte yeniden artmasına ve özellikle Afrika ve Orta Doğu'da milyonlarca insanın bundan olumsuz etkilenmesini sağlayacağını ifade etmek isteriz. İşte bu noktada Rusya'nın yeniden Karadeniz tahıl girişimine geri dönmesi hususunda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya Başkanı Sayın Putin ile telefon diplomasisi başlatmasını önemli bir adım olarak gördüğümüzü ifade etmek isteriz. Rusya'nın Karadeniz girişimine geri dönmesi hususunda başta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres olmak üzere tüm yetkililere büyük görevler düşmektedir. İsveç'te Kur'an-ı Kerim'i yeniden yakma eylemine izin veren İsveç makamlarını sorumluluğa davet ediyoruz. Bu arada üzerinde durmamız gereken bir başka önemli husus ise daha önceden İsveç'te Kur'an-ı Kerim'i yakan Irak asıllı Salvan Momika ve Salvan Necim'in yeniden İsveç parlamentosunun önünde polis kontrolünde Kur'an-ı Kerim yakma eylemidir. Bu durum kıta Avrupa'sında anakronizme dönüşürken Müslümanların haklarını savunabilecekleri bir çözüm yolunun sınırlarını belirlemenin artık giderek zorlaşmaya yüz tutan bir konu haline dönüştüğünü ne yazık ki acı bir şekilde görmek mümkündür. Bu konuda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan karara rağmen fikir özgürlüğü bahanesiyle mevcut duruma seyirci kalan ve adeta Kur'an yakma eylemini ödüllendiren ve bir türlü gerekli adımları atmayan İsveç yetkilileri krizin çok taraflı siyasi anlaşmazlıklara dönüşmesine sebep olmaktadır.
İsveç'te son günlerde sıkça yaşanan ve kabul edilemez olan bu eylemin önceden tasarlanmış bir kurgulamadan öte bir şey olmadığı da kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. İsveç yetkilileri bu olaylara müdahale etmeyerek inanç özgürlüğüne yönelik bu haksız eylemlere uluslararası dayanak kazandırmaya çalışmaktadırlar. İslamofobi anlayışıyla İslam'ı bir nevi bête noire, yani korku ve nefret simgesi haline getirmek isteyen ve bu yolla kurgu ve hayali senaryolarla mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yakma teşebbüsüne izin veren İsveç makamlarını sorumluluk anlayışıyla hareket etmeye davet eder, kabul edilemez olan bu eylemi bir kez daha şiddetle kınadığımızı ifade etmek isteriz. Bu arada Disney Plus, Amerikan Ermeni Ulusal Komitesi'nin dümen suyunda hareket ettiğini ne yazık ki acı bir şekilde görmek mümkündür. Amerikan Ermeni Ulusal Komitesi'nin Başkanı Aram Hamparyan'ın baskılarıyla 29 Ekim 2023 tarihinde 6 bölüm halinde yayınlanması düşünülen Mustafa Kemal Atatürk dizisini yayınlamama kararı alan Disney Plus yöneticilerinin bu tutumu tek taraflı ve Türkiye ve Türk insanına karşı nefret nitelikli olduğunu ifade etmek isteriz. Amerikan Ermeni Ulusal Komitesi'nin politik atraksiyon içerisindeki fasarya sözler ve sansasyonel fabrikasyon haberlerle ülkemizi karalayıcı lobi faaliyetleri sonucu Disney Plus'ı bu kararın alınması hususunda etkilemesi aslında bu lobi kuruluşunun son zamanlarda fonksiyonunu iyice yitirmesiyle kendine yeni bir işlev yükleme düşüncesinden öteye gidemez. Bu arada söz bu Ermeni lobisinden açılmışken özellikle Amerikan Ermeni Ulusal Komitesi'nin ne yazık ki başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere 34 ülke tarafından Ermeni'nin soykırım olarak kabul edilmesi kararına öncülük ettiğini ifade etmek istiyoruz. Bu yanlış tutum karşısında ne yazık ki Türkiye'de yeterli bir atraksiyonun ortaya çıkmaması da ayrı ve düşündürücü bir durum olsa gerek. Özellikle muhalefet partilerinin En ufak bir olayı büyüterek Türkiye'de gündem oluşturmaya çalışırken Türkiye'nin bekası ve hayatiyeti konusunda önemli olan bu ve benzeri durumlar karşısında sessizliği yeğlemeleri kabul edilebilir bir durum değildir. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz ki 1878-79'da Türk-Rus Savaşı'ndan sonra imzalanan Ayastefanos yani Yeşilköy Anlaşması'ndan sonra Erzurum konusunda daha çok özgürlükçü bir anlayışı ortaya koymaya çalışan Çarlık Rusyası'nın bu adımları sonucunda 1895 tarihinde Sason'da bir Ermeni ayaklanması başlamış ve bunun neticesinde İstanbul'da Büyük Kilise'de toplanan Ermeni cemaati o dönemlerde Matus İzmirliyan'ın, yani Patrik dönemin patriği Mateos İzmirliyan'ın ayininden sonra vilayete doğru yürüyerek orada çeşitli bölgelerden gelen 12.000 Ermeninin gösterileriyle karşı karşıya kaldı Türkiye Cumhuriyeti. Ve burada bir noktaya vurgu yapmak istiyoruz. Bu vilayete yapılan saldırı sırasında batılı dönemin dergileri de bunları kapak yapmış ve Ermenilerin büyük bir katliama İstanbul sokaklarında giriştiğini açıkça ortaya koymuş durumdaydı. Ve bunlar vilayete uğradıklarında da ilk işleri tabur komutanını alnından kurşunlamak oldu ve olayların büyümesine de sebebiyet vermiş oldular. Burada çok ince bir noktayı özellikle vurgulamak istiyorum ve basına da bunun yansımasının önem arz ettiğini de buraya özellikle kırmızı çizgiyle not almak istiyorum. 12.000 kişi organize bir şekilde İstanbul'da ayaklanırken o dönemde bunların daha önceden New York Life Insurance Company, yani New York Hayat Sigorta Şirketi ve Equitable Life of New York adlı iki tane sigorta şirketi tarafından bunların tek tek sigortalanmış olmaları bu olaylardan önce gerçekten üzerinde durulması gereken bir durumdur. O dönem Amerika Birleşik Devletleri'ni temsilen başkent İstanbul'da büyükelçi olarak görev yapan Henry Morgenthau Anılar kitabında özellikle bunları vurgulamakta ve dönemin İçişleri Bakanı Talat Paşa ile kendisi görüşme yaptığı zaman bu sigorta şirketlerinin sigortaladığı Ermenilerin listesini kendisinden istediğini İçişleri Bakanı'nın, fakat bunları kendisine vermesinin mümkün olmayacağını ifade etmekte idi. Burada nasıl bir durumla karşı karşıya kaldığımızı o dönem çok iyi analiz etmek gerekir kanaatini taşıyoruz. Ve ne yazık ki 1915'e geldiğimizde Ermeni soykırımı adı altında dünya gündemine taşınan bu olayda da benzer İstanbul olayları gibi farklılık olmadığını ortaya koymamız gerektiğine inanıyoruz. Ve özellikle burada vurgulamamız gereken önemli bazı yayınlar da vardır. Bu yayınlarda da böyle abartıldığı gibi bir soykırımın mümkün olmadığını zaten demografik yapılara göre ve oradaki istatistik bilgilerine göre de ortaya konulmuştur. O dönemlerde Osmanlı ordusunda görev yapan ve Alman Goltz Paşa'nın da koordinatörlüğünü yapan Bolivya asıllı bir binbaşının da olaylara vakıf olduğunu ve doğudaki Van'dan başlayarak bütün Mezopotamya'daki gelişmeleri tek tek kaleme aldığı Hilal'in Altında 5 Yıl kitabında bunları okumamız mümkün olabilir. Keza Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'da yayınlanan demografik ve istatistiki bilgilerde de burada Ermeni soykırımının olmadığını ortaya koyan belgelerle mevcuttur. Ne yazık ki burada NATO ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Daha göreve gelmeden önce başkan seçildiği takdirde ilk yapacağı işin 24 Nisan'ı soykırım günü olarak ifade edeceğini ortaya koymuştu. Ve Biden gerçekten 24 Nisan gününü soykırım günü olarak ortaya koymuş ve buna karşılık da bizim taraftan suskunluk devam etmiştir ve buna hiçbir yaptırım ortaya konulamamıştır. İşte bunlardan cesaret alan lobiler Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak amacıyla bu ve benzeri olayları abartarak ortaya koymakta ve Türkiye'yi ne yazık ki yalnızlığa itmeye çalışmaktadır. Burada gözden kaçırdıkları şey şudur: şu anda 100 binin üzerinde Ermeni vatandaşımız bizlerle iç içe ve barış içerisinde yaşamaktadırlar. Bugün İsveç Kur'an-ı Kerim'i yakmaya göz yumarken bu kişiler ise inançlarını özgürce Türkiye'de yerine getirmekte olduklarını açıkça ifade etmede büyük fayda görüyoruz. Ve keza bugün Ermenistan devletiyle de ilişkilerimiz sınırlı olması ve sınır kapılarının kapalı olmasına rağmen şu anda İstanbul'da kaçak olarak 100 binin üzerinde Ermeninin çalışmakta olduğunu da ifade etmek isteriz. Ve Türkiye gerçekten çok büyük bir müsamaha ortaya koyarak bütün bunlara karşılık en güzel cevabı ortaya koymaktadır. Bunların da dikkate alınarak artık bu tezlerin çok iyi savunulması gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Çünkü sonu gelmez şekilde bu tür atraksiyonlarla ne yazık ki bizi gündemimizi doldurmaya çalışmaktadır. İsveç'te benzer şekilde Seyfo soykırımını gündeme taşıyarak benzer şekilde adımlar atmakta ve Türkiye aleyhtarı faaliyetleri destekleyici çalışmaların içerisinde olduğunu da ifade etmek istiyoruz. Burada NATO'ya girişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmeden önce İsveç'in mutlak suretle Türkiye'nin isteklerini yerine getirmesini ve bazı terör unsurların arkasında özgürlük adı altında yer almamasını ve hamillik yapmamasını özellikle vurguluyor ve temennimiz bütün siyasi partilerin bütün bu hassas konulara sahip çıkarak Türkiye'nin tezlerini en güçlü şekilde uluslararası arenada dillendirmeleridir. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz efendim. Sağ olun, var olun.